Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlarken şöyle güzel bir görselle başlayayım dedim. Yavruları çekerek başlayayım dedim sizlere. Arkadaşlar bugün eşhanemizde, üretimhanemizde büyüyen yavrularımız var. Onları uçum kümesine abilerinin yanına çekeceğiz. Artık onlar annelerin babalarında durma vakti geçti. Artık annelerin babalarından ayrılma vakitleri geldi. Çünkü büyüdüler, yeme düştüler. Gayet genç oldular artık. Gayet fazla büyüdüler. <clears throat> Artık onları uçum kümesine abilerin yanına çekme vakti geldi. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce sizlerden ricam, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı, videolarımızın devamı için kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayın. Kanalımıza abone olursanız bizleri mutlu edersiniz, sevindirirsiniz. Biz de videolarımızı daha istekli, şevkle çekeriz. Daha istekli bir şekilde bu işe atılırız. Kanalımıza abone olarak bizlere destek verirseniz şimdiden hepinize teşekkür ederim. Şimdi geçelim. Burada bir çift baskımız oldukça büyüdüler. Artık annesi babası istemiyor. Dövmeye başladı onları. Çünkü burada bir çift daha yavrusu büyüdü. Hatta tekrar kızana bile geldiler. Tekrar yumurta hazırlığına bile girdi. Bunlar çok fazla üremeye başladı. Bunların üretimi bayağı hızlı oluyor. Gayet hızlı ürüyorlar. Burada daha önceden de zaten bu takımdan yavru aldım. Bunlar kaçıncı az bilmiyorum. Bu da onların bir alt kardeşleri. Bunlar da büyüyor. Bıraksanız hemen şu tabağı bir boşaltsam bir daha hemen tekrar yumurtlayacaklar. Bazen yavruları kontrol etmek için alıyorum tabağı buradan. Hemen geçiyor oraya vuk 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 yapıp yani yumurta hazırlığına girmek istiyor hayvanlar. Şimdi bunları uçum kümesine alalım. Haydi geçelim. Maşallah bunlar <clears throat> gayet sağlıklı büyüdüler. Bu bir tık büyüğü, muhtemelen bu erkek olacak. Bu da dişi olacak. Bunun tepesinde ufak bir noktası var kesmesinde. Şöyle görünüyordur. Aynen göründü. Bunlarda saz var. Bu büyüğü, bu muhtemelen erkek olacak. Rengini yapar. Bunun kınası falan gayet iyi. Açacak kendini. Büyüdüğün zaman tanıyamazsınız zaten bunları. Bunlar bu şekilde büyüyen bir takım baskımız. Bunları şimdi tutacağım. Buraya uçum kümesine alacağım. Ondan sonra diğer bir numaralı eşhanemizdeki tip yavrularımız var. Bakıcıların büyüttüğü, onlara geçeceğiz. Şimdi bunları tutayım. Uçum kümesine büyük abilerinin yanına koyayım. Burada da bir numaralı eşhanemizdeki yine büyüyen tip yavrularımız. Bunlara dediğim gibi bakıcılarımız büyüttü bunları. Bakıcılarımız da bu şekilde. Bunlar anne babasını göstereyim yine tekrardan. Bunların anne babası 8 numaralı eşhanemde.
Babamız kırmızı, annemiz sarı diyebilirim. Bu şekilde. Bunlar da yine yavrularını büyüttüler. Bu da yeme düşmek üzere. Annesi babası yeme indiği zaman hemen kendisi hareketleniyor. Birkaç güne bu da yeme düşer. Anne babamız bu şekilde. Büyüyen yavrularımız bir numara eşhanemizde bakıcılarımızın büyüttüğü bakıcılarımız, dişimiz, erkeğimiz. Maşallah çok güzel yavru bakıyorlar. Büyüttükleri yavrular bakın. Maşallah. Şimdi bunları da tutayım. Dışarı bırakayım. Dışarıda da göstereyim size. Ondan sonra bunları da abilerinin yanına uçum kümesine geçirelim. Haydi geçelim. Ay maşallah. Dışarıda ayrı bir güzel duruyorlar ya. Maşallah size. Bunlar da tüyüne girdi mi kafayı kıpkırmızı yaparlar. Göğsüne kadar indirirler şallarını. Şu an böyle sadece kafalarında duruyor ama büyüdükleri zaman, gençleştiği zaman, tüye girdikleri zaman şallarını göğüslerine kadar indirirler. İnşallah bunları da alıştırırız. Orada uçurmak nasip olur. Bu yavrularımız da bu şekilde. Şimdi bunları da dediğim gibi abilerin yanına şuraya uçum kümesine alacağım. Evet arkadaşlar, yavrularımızı uçum kümesine aldık. İki tane tipimiz burada. Bir baskamız arkasında. Hemen diğer baskamız burada. 4 tane uçum kümesine eklemiş olduk. Uçum kümesimize şu an 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Aynen 14 tane kuşum olmuş oldu uçum kümesinde. Şöyle bir kötü haber var. Bunları ben uçurmaya başladım yavaştan alıştırmak için. Yavaş yavaş salmaya başladım. Buradan kapımı açıyorum. Şöyle açayım hatta sizlere göstereyim. Hemen şu şekilde. Bakın. Kapım sürgülü, açtım kapıyı. Görüyorsunuz, buradan alıştırmaya çalışıyorum bunları. Dışarısı böyle bir, nasıl söyleyeyim, balkon tarzı. Konarga, dışarıya doğru uzattım burayı. Uzaktan şöyle çekeyim. Sürgülü kapı. Açtım bunların kapısını arkadaşlar. Çıkan çıktı, uçan uçtu, ürküp kargadan margadan ürküp uçan uçtu. Sonra hemen hemen 3-4 gün dışarıda yatan oldu. Bir gün yatan oldu, hemen gelen oldu. 2 gün yatıp bulan oldu. 3 gün yatıp bulan oldu. Bir tane Budapeşte yavrum vardı. O maalesef ki hala yok. Geçen hafta Perşembe gününden beri Kuş dışarıda yatıyor. Görüyorum geliyor buralarda uçuyor. Buralarda uçuyor. Fakat gelip burayı bulamıyor. Hayvanları dışarıda da bırakıyorum bunları. Bunları dışarıda bırakmama rağmen gelip bulamadı. Bu iki tipim ikisi de dışarıda yattı. Gelip buldu. Bu sarı tipim hiç yatmadı. Direkt maşallah uçtu geldi buldu. Baskalarım mesela şu baskam. Şu baska. 2 gün yattı dışarıda. Geldi buldu. Hemen onun bir kardeşi vardı. Nerede onun bir kardeşi? Onun kardeşi nerede? Aynen şu. Bu. Onun kardeşi bu da 2 gün yattı. Buldu. Hangisi? Bir tane daha var. Şu aynen tam karşıdaki. Bu da bir gün yattı. Buldu. Hepsi buldu hemen hemen. Bazıları hiç yatmadı. Direkt geldi. Bazıları bir gün, bazıları 2 gün yattı. Dışarıda kaldı. En son buldu. Geze geze buldu. Fakat bir tane Budapeşte'm vardı. Dediğim gibi Perşembe gününden beri Perşembe, Cuma, Cumartesi, Pazar, Pazartesi, Salı, bugün Çarşamba. Yani 6 gün. 6 gün hayvan dışarıda yattı. 6 gündür dışarıda. Dün göremedim hiç uçarken. Her gün görüyordum ama bizim bir abi dedi ki, dedi ben onu gördüm dedi. Hemen şuradaki büyük çatıyı gösterdi. Şu sarı büyük çatı. Oradaydı ki dün saat 3'te oradaydı dedi. Ben de doğrudur abi dedim. Ümitliyim, ümidim var. İnşallah gelip bulacak. Çünkü baskalardan daha akıllı bir hayvan olduğunu düşünüyorum onun için. Budapeşte yüksek uçucu. Zaten kalkar kalkmaz aşırı yükseldi. İnşallah dediğim gibi gelip yuvasını bulur. Çünkü kümeste en çok değer verdim hayvanlardan, ırklardan bir tanesi o. Durum bundan ibaret arkadaşlar. Uçum kümesiniz bu şekilde. O kaybolmasaydı şu an gelmiş olsaydı 15 tane olmuş olacaktı. Burada şu an 14 tane var. Bir tanesi hariç. Gerisi hepsi benim kendi yavrum. O da bu. Bu dışarıdan bir arkadaştan aldım. Onun dışında hepsi benim kendi yavrum. İnşallah Budapeşte'mizde gelir, yuvasını bulur. Burası uçum kümesim bu şekilde. Şimdi bunları dışarı çıkarayım arkadaşlar. Dışarıda görün. Dışarıda da hepsini birlikte bir göstereyim size. Haydi çıkın bakayım. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Yavru. Yavru ya acemisin biliyorum. Çık dışarı dışarı dışarı. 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 Çık sen de yavru. Çık çık çık. Şu kapıyı örteyim de içeri girmesinler. Evet arkadaşlar. Toplamda 14 tane uçmaya hazır.
Uçum timi İnşallah güzelce alıştırırsak kovalayacağız. Şu an için kovalamıyorum. Kapıyı açıyorum. Kapıyı açtıktan sonra kendi haline bırakıyorum. Ama şu aralar havalar da çok rüzgarlı. Hayvanlar için hiç müsait bir hava yok. O yüzden kaybolmalarından korkuyorum. Hele ki en küçük yavrular, zaten onlar hiç açmam kapılarını. Onlar direkt kaybolur. Gerek yok. Diğerleri zaten aylarda bu salmadan etrafı gördükleri için kaybolma ihtimalleri çok düşük. Çünkü 2 gün dışarıda yattılar, 3 gün dışarıda yattılar, bir gün dışarıda yattılar, gelip hemen tekrar evini buldular. Bunlar uçum timimiz arkadaşlar. Nasipse bunları alıştırıp uçuracağım. Hepsi bizim yavrudan kuşlarımız. Yavrudan emek ettiğimiz kuşlar. Bu şekilde. Bu zaten yeni yavrumuz. Bunlar da abileri. Uçum kuşlarımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi üretimhane, eşhaneye geçeyim. Oradaki son durum, vaziyet nedir? Yavru yumurta durumu nedir? Onları da çekip sizlere aktarayım. Bunları şimdi kapısını açayım, süreyim, yerlerine girsinler bakalım. Uçum kümesimiz zaten bu şekilde. Bu tünekleri de hep kendim yaptım arkadaşlar. Uğraştık, vaktimiz vardı. Şöyle tahtalardan, mahtalardan uğraştık, yaptık. Bu şekilde. Geçin bakayım hadi. Geç, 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 geç. Geç, geç. Geç, geç, geç. Heh. Şimdi bunların kapısını açayım. Eşhanenin kapısını açayım. Pardon, burayı kapatayım. Eşhaneyi açayım. Eşhaneye geçelim. Maşallah. Kapılarımızı açtık. Eşhanemiz, üretimhanemiz bu şekilde. Şimdi bir numaradan başlayalım. Üretimhanemizdeki son durumlar nelerdir? Şöyle bir numaraya geldik. Bir numaramızda zaten gördünüz az önce. Tiplerimin yavruları vardı. Bunlar bakıcılarım. Bunlar büyük ihtimal tekrar şöyle bakalım yumurta hazırlığına girerler. Tekrardan yumurta yaparlar. İnşallah denk gelen kuş olur da tekrar bunların altına yumurtalarımızı kaydırırız. Bakıcılarımız bu şekilde. Bir numaralı eşhanemiz bu şekilde. Önlerinde taşları mevcut. Suları mevcut. Geçelim 2 numaraya.
2 numaralı eşhanemizde yine bir çift baskamız vardı. Bunlarda şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Şu an altında bir tane yumurta var. Kontrol ettim. İkincisi de poposuna gelmiş. Şu an yumurtlamak üzere. Belki birkaç saat içinde, belki de dakikalar içinde yumurtlayabilir. <clears throat> Bu kuşumuz genç. İlk defa eş alıyor. Bu kuşumuz yumurtasını yaptı. İlk yumurtasını. İlk yumurtaların aldım altından. Çünkü küçüktü. Dişi kızlık yumurtasıydı. Sonra ikinciye bir daha yumurtladı. İkinciye yumurtladığında baktım yumurtalar normal güvercin yumurtasının boyutundan bir tık ufak gibiydi. Yani şüpheli bir yumurtaydı. İkisi de yumurtanın ikisi de ufaktı. Normal klasik güvercin yumurtasının boyuna göre bir tık ufaktı. Ben yine de ellemedim. Yatsın bakayım dedim. Yattılar. Tarihini atmıştım zaten. 5 gün geçti. Ondan sonra kontrol etmedim. Baktım ki canman gelmemiş. Yani yumurtalar boş. 5 günden sonra zaten hayatta can gelmez. Yumurtaya 3 gün dedi mi 4 gün dedi mi can gelir. 5 gün olmuştu. Hiç can damarlama falan yoktu. O yüzden bir daha boşuna yatmasınlar diye altından aldım. Şimdi tekrardan yumurtlasını yaptı. Birinci yumurta altında. İkinciyi de yapacak. Bakalım bunlar da durum ne olacak. Bunların ikisi de saz, söz hiçbir şey yok. O yüzden bunlardan çok yavru almak istiyorum. Bu şekilde bunlar. İnşallah bunlardan yavru almak nasip olur. Birinci yumurtasını attı. İkinci de bugün %100 atar. 2 numaralı eşhanemiz de bu şekilde. Buradaki durumlar da bu. Şimdi 3 numara. 3 numaramızda maşallah çalışkan bir takım var. Dişimiz, erkeğimiz. Maşallah erkeğimiz gayet neşeli. Güldür güldür ötüyor. Dişimizde biraz yaşı var belli ki. Bayağı bir emektar yani. Bunların da yanından yavrularını ayırdık. Hemen şöyle tabağa alayım. Diğer yavrularını göstereyim. İndirelim şöyle aşağı. Kümeslerimiz de bayağı bir dolmuş. Şöyle göstereyim. Bunları da temizleyeceğim. Temizlik videosunu çekip atacağım sizlere. Yavrularımız bu şekilde. Maşallah bunlar da gayet sağlıklı büyüyor. Bursa'nda var. Bu bir tık büyük. Bunda da var. Bu biraz diğerine göre büyük. Burada da vaziyet bu. Maşallah diyelim. Onları da yerine koyalım. Şöyle alalım bunları da. Bunları buradan alsam var ya direkt anında bir daha yumurtlayacaklar anında. Şöyle alıyorum bazen kontrol etmek için tabağı oradan yavruları. Hemen gidip oraya vu vu hemen yumurtaya çağırıyor.
3 numaralı eşhanemizde de durum bu. Şimdi geçelim 5 numaralı eşhanemize. Burada yine böyle kardeş, bir takım kardeş baskımız. Bunlar da şöyle bir sıkıntı oldu arkadaşlar. Bunlar neden bilmiyorum. Erkek sürekli dişiyi dövüyor. Yumurta varken dövüyor, yavru varken dövüyordu. Bunun yüzden bir iki takım yumurtasını, yavrusunu heder etti. Dişiyi yavruya yumurtayı yatırmadı. Ne oldu? Yavrular heder oldu. Öldü gitti, yumurtalar kırıldı. En son bu yumurtada da yine dövdü biraz. Saldırdı dişisine, rahat vermedi. Dişi yumurtaya yatırmıyor, yavruya yatırmıyor. En son ne olduysa bu aralar rahat bırakmaya başladı. Ama yine de bir tane yavrusunu öldürdüler. Kalan bu. Burada tek yavru olduğu için gayet güzel bakıyorlar. Sıkıntı, problem yok. Alalım onu da aşağı şöyle. Gel. Şöyle aşağıda göstereyim onu da. Maşallah. Bursa mursa dolu. Gel. Maşallah. Ayaklarına yine isim markamızı taktık. Tek yavru olduğu için gayet güzel büyüyor. Burada da durum bu arkadaşlar. Onu da yerine koyayım. Gel. 5 numaralı eşhanemiz de bu şekilde. Geçelim 6 numaraya. 6 numaramızda biliyorsunuz zaten bir takım kısır postamız var. Bakıcı. Kısır. Onların altında da Budapeşte yavrularımız vardı. Onlar da maşallah güzel bakıyorlar yavrulara. Yavrular bu şekilde. Onları da dışarı şöyle bir alayım. Dışarıda sizlere göstereyim. Evet arkadaşlar. Budapeşte yavrularımız da maşallah. Bunlar da güzel. Sağlıklı bir şekilde büyüyorlar. Maşallah. Bunlara da yine isim markalarımızı taktık ayaklarına. Ayaklarında isim markalarımız mevcut. Kendi isim markalarımız. Ya kümesimdeki en sevdiğim ırk Budapeşte. Bir de bunları alıştırıp uçurursak çok şahane olacak. İşte bunların abisi. Bunların abisi 5 gündür 6 gündür ne dışarıda yatıyor. Uçuyor buralarda. Buralarda uçuyor böyle. Geliyor şu çatıya konuyor. Büyük çatıya konuyor. Şuraya konuyor. Ama bir türlü gelip buraya inmiyor. İnşallah gelip inecek. Bunları da maşallahınızı esirgemeyin arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde. Bunları da şimdi annesinin babasının yanına koyalım.
Yavrularımızı yerine koyduk. 6 numaralı eşhanemiz de bu durumda. Son durum vaziyet bu. Geçelim 7 numaraya. 7 numaramızda da yine bir çift tipimiz var. Bunlar da maşallah yine yavrularını büyüttüler. Böyle bir takım yavrumuz hazır. Bunları da birkaç güne uçum kümesine çekeceğiz. Şimdi de çeksem olur da ben yine işi garanti alayım diyorum. Birkaç gün daha dursunlar. Niye odaklamıyor bu? Heh. Birkaç gün daha dursunlar dedim. Yoksa aralarında uçum kümesine aldığım kuşlarla arasında 3-4 gün falan var. Yine de zarar yok. Burada dursun. 2-3 gün, 3-4 gün daha dursunlar burada. Yoksa yeme düştüler. Yemiyorlar. Hiç sıkıntı, problem yok. 3-4 gün daha dursunlar. Ondan sonra bunlar da uçum kümesine çekeriz. Bunlar da tekrar hemen yumurta hazırlığına girer zaten. Şöyle. Aynen girerler. Burası da bu şekilde. 7 numaramız da bu şekilde. Geçelim 8 numaraya. 8 numaramızda hop. Sen az önce yukarıdaydın lan. Niye aşağı indin? Babamız, annemiz, yavrumuz. Bu takımdan da 4 tane yavru almak nasip oldu. Bu yavrumuz da yine bakalım şöyle. Gel bakalım. Bunu da dışarıya bir koyayım şöyle. Şu kapıyı örtelim. Bir de seni dışarıda görelim. Heh. Maşallah sana. Bu uçum kümesine çektiğim tiplerin kardeşi. Maşallah. Bu da tek bakıldığı için gayet sağlıklı bakılmış. Sağlığı, sıhhati yerinde. Eh seni be. Leylek gibi leylek. Maşallah. Bu da birkaç güne yeme düşer. Çünkü onu rahatsız eden hiçbir şey yok. Annesi babasından görüp kendisi yemini yer. Bu da bu şekilde. Gel. Maşallah. Seni de koyalım. Hop. Heh. Burası da bu şekilde arkadaşlar. 8 numaralı eşyanemiz. Şimdi 9 numaraya geçelim. 9 numaramızda da en sevdiğim takımım Budapeştelerim var. Buradaki 6 numaradaki yavrularımızın annesi babası. Bu kuşların annesi babası.
Bunların da altında yavru var. Bir haftalık olmuştur herhalde yavru. Bunların ilk ağız yavrusunda yumurtalarından bir tanesi çıkmıştı. O da şu an dışarıda 5-6 gündür yatan kuş işte. 5-6 gündür dışarıda hala bulamadı evi. Diğer ağız yumurtalarını postalara kaydırmıştık. Ondan sonra tekrar yumurtaları kaydırdıktan 11 gün sonra falan bir daha yumurtladılar. İlk yavrular, ilk yumurtalarının biri çıkmıştı. İkinci yumurtalarını kaydırdık. Bu üçüncü yumurtaları bunun da biri çıktı. Yani kendi yumurtalarına yatamıyorlar mı anlamadım. Kendileri yattıkları zaman iki seferdir kendine yatırım, iki seferdir birer tane çıkarırlar. Diğer yumurta oluşmuyor. Niye sebebini bilmiyorum. Tabi tekrar bırakacağım, deneyeceğim. Vardır bir sebebi illaki. Şimdi bunların da altında yavruları var. Şöyle gösterelim. Şuna bir flash açayım, öyle göstereyim arkadaşlar. Flash'ımı yaktım. Şöyle göstereyim. Çık bakayım. Çık. Çıktı. Maşallah. Bu da tek bakıldığı için maşallah güzel bakmışlar. Vursak dolu. Babamız, bu da annemiz. Kümeste en çok değer verdiğim takımım bu arkadaşlar. Yani öyle bir olsun diyorum ki bazen kendi kendime diyorum bunların kümesinde ne kadar kuş varsa benim sadece bu ırktan besleyeyim Budapeşte. Zaten büyük ihtimalle öyle olacak. Bunları alıştırabilirsem baskalarla birlikte alıştıracağım. Sonra baskaların hepsini videosunu çektiğim Coşkun dostumun köyüne götüreceğim. Orada beslemeye devam edeceğiz. Büyük ihtimalle. Baskalarla tipleri bir alıştırayım. Sonra sadece tip bırakacağım. Niyetim o. Bakalım. Belki yeni yeni Budapeşte takımları alırız. Sadece Budapeşte'de dönebiliriz. Evet arkadaşlar, kümesimizdeki son durum bu. Üretimhanemizde son durum bu. Büyüyen yavrularımızı uçum kümesine abilerin yanına çektim. Buradaki 7 numaralarda 2-3 güne onları da çekerim. Şu anda başka bir şey yok. Yumurta falan yok. İlla ki yumurtlarlar. Onları da çekerim. İlerleyen zamanlarda sizlere aktarırım. Videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok seviniriz. Allah'a emanet olun. Hepiniz hoşça kalın.